Ama ben bu kadar acıyı sen de başkalarına benzeyesin diye çekmedim. Sana kırgın değilim. Yalnız attığın her yanlış adım dünyamın bir sütununu deviriyor. Dünyamın, yani senin dünyanın. Hafızanda çatık kaşlı bir hatıra olarak yaşamak istemezdim. Sana dayanabilsem, harabeler içinde yeni bir kale kurabilirdim kendimize. Olmadı, olmuyor. Bu kitapların da, fedakarlıkların da kimseye faydası yok. Sen de koş, sen de düş, sen de yaralan. Kalbimin duracağı bahtiyar güne dek seninle beraber yaralanmaktan başka ne yapabilirim?
Günler birbirinin ardına geçer. Bilmem neden düne dönüyorum. Nehir akar yarın olur bugün. Neden aynı yerde duruyorum? Derdim kendine bir son bulur, İnsan kendine bir yol aramayı bırakırsa, insan kendine bir son.